Kocaeli Romanlar farklı dernek çatıları altında bölünmeye başlayınca Kocaeli Roman Dernekler Federasyonu'na bağlı 4 dernek konuyla ilgili Sivil Toplum Merkezi'nde basın açıklaması düzenledi. 4 dernek adına açıklama yapan İzmit Çağdaş Romanlar Derneği Başkanı Yalçın İzbudak, resmi anlamda hiçbir girişimde bulunmayan İzmit Roman Dernekleri Federasyonu'nu tanımadıklarını söyledi.
Resmi anlamda dernekleşerek bir de federasyon kurmuşlardır. Bu durumu farkında olan bazı dernekler Fehmi Acar başkanlığında Roman Festivali öncesinde birleşerek İzmit Roman Dernekleri Federasyonu'nu kurduklarını basın yolu ile deklare etmişlerdir. Hatta sözde Federasyon Başkanı Fehmi Acar, Federasyon Başkanı unvanı ile gazetelere bazı açıklamalar bile yapmıştır. Resmi anlamda hiçbir girişimde bulunmayan sözde federasyon kamuoyunu, kurum ve kuruluşlarını yanıltmıştır.
Roman vatandaşlar yaşamsal ihtiyaçlarının karşılanmasını beklerken dernek ve federasyon başkanlarının başka hedefler peşinde olmaları onları da rahatsız ediyor.
Amaçları nedir?
Amaçları bizleri bölmek, bizleri bölmek, bizlerin bölünmesini sağlamak.
İzmit tarafından her zaman önümüzdedir ve bize engel olacak kimse yoktur.
Karşı tarafın böyle bir şey yapmasının sebebi muhtemelen diğer dernekleri yıpratmak amacıydı.
Standartta mesela 7 tane ise federasyonun kurması 11 tane 12 tane ise.